Öğretmen arkadaşlarım, bugün burada kursu sertifika törenimiz ve aynı zamanda Erasmus kursu sertifika törenimizin için toplanmış bulunuyoruz. Ben kendi eğitici olduğum eğitimlik kursu ile ilgili kısa bir bilgi verip daha sonra sözü Hakan Hocama bırakayım. Eğitimlik kursu öğretmenlerin Avrupa'dan meslektaşlarıyla işbirliği yapmasına ve dijital becerilerini geliştirerek okullarla birlikte öğrencilerin yabancı akranlarını tanımasına yönelik yapılan projelerdir. Bu projeler hem okulların Avrupalılaşması, uluslararasılaşması bağlamında önemli görülmektedir. Aynı zamanda okulun içerisinde de böyle bir yenilikçi eğitim felsefesi anlamında, pedagojik yenilikçilik bağlamında önemli bir platformdur eğitimlik. Bu platform üstünden çevrim içi projeler gerçekleştirmektedir öğretmenlerimiz. Biz 24 öğretmenimizin başvurusuyla bu kursu verdik öğretmenlerimize. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Halk Eğitim Merkezi'nin desteğiyle. 15 öğretmenimiz sertifikalarını almayı hak ettiler. Hepsini tebrik ediyorum ben. Emeklerine sağlık. Projelerine başarılar diliyorum. Bu 15 arkadaşımız da kendi projelerini oluşturarak Avrupa'dan yabancı ortaklarla projelerini yürütmeye başladılar. Projenin planlamasını yaptık, çalışma sürecini belirledik. Çocuklara hangi amaçlarla, hangi hedefleri, hangi kazanımları kazandıracağına karar verdik. Projelerimiz başladı. Yine ben arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Emeklerine sağlık, projelerine başarılar diliyorum. Hakan Hocam, sözü size veriyorum.
Remzi Hocam'ın söylediği gibi bir 24 saat süren bir kurs sürecini bitirmiş olmanın gururu ve mutluluğu. Sizlerde de heyecanını görüyoruz. Bizler de bunu yaşıyoruz. Benim kursum Avrupa Birliği hibe programlarına yönelik fonlama araçlarının neler olduğu ve daha ziyade Erasmus projesinin nasıl yazıldığı, yani yurt dışında öğretmen, öğrenci yeterliliklerinin nasıl artırıldığıyla ilgili bu amaçla hazırlanan bir kurstu. Biz de 13 kişiyle başladık. 13 kişiyle sınırlandırmış olmamıza rağmen arkadaşlarımızdan katılamayan arkadaşlarımızın teveccühü bizi son derece mutlu etti. O nedenle kursumuzun devamını diğer partileri Eylül ayından sonra 2024-25 eğitim öğretim yılı başladığında dizi eğitimler şeklinde Şubat ayına kadar devam ettirmeyi planlıyoruz. Bu yakılan meşale, ışık umarım ilçemize ilerleyen süreçlerde çok daha katma değerli bir şekilde dönecektir. Ben sizlerin huzurunda arkadaşlarıma mı tebrik ediyorum. Verdikleri emekten, özveriden ötürü çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Pişkin. Ümit Özer.
Remzi Tevfik Yücel.
Hatice Şule Şahin, Elif Karaarslan, İsmail Özbay, Özlem Öztürk, Sümeyra Yavuz.
Aysun Şahin, İbrahim Güran, Seval Karakartal Pişkin.